Selamünaleyküm. Allah bizi münafıklıktan ve münafık kılıklı insanlardan muhafaza eylesin dilerim ki. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Konumuz münafıklık. Ee, münafık zaten etmiş olduğum duadan da anlaşıldığı gibi iki e, konuda inceleyebiliriz. Büyük münafıklık ve küçük münafıklık diye. Ee, büyük münafıklık nifak-ı ekber, imani nifak diyenler de var. O şekilde inceleniyor. Ee, imani anlamda bir e, münafıklığı var. Yani kişi inanmıyor e, içsel olarak. İnanmadığı halde ama inanıyormuş gibi görünüyor. Şimdi inanıyormuş gibi görünüyor. Biz buna ne diyoruz Türkçe'de? İki yüzlülük diyoruz değil mi? Münafık kelimesi zaten terim olarak da içindekini dışına vurmayan demektir. Yani iki yüzlü insan demek. Şimdi imani e, münafıklık. Münafıklığın büyüklüğü neydi? İçinden gerçekten de inanmıyor, iman etmiyor ama dıştan inanıyormuş gibi görünüyor. Peygamber Efendimiz döneminde de Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını incelediğimizde onun döneminde de vardı. Ne yapıyorlardı? Yani inanıyormuş gibi görünüyorlardı. Gelip Peygamber Efendimizin e, peygamberliğini kabul ediyorlardı ama kalben inanmıyorlardı. Hatta e, münafıklık böyle e, evet kişi inanmıyor, inanıyormuş gibi görünüyor, tamam. Yalnız kaldığında ya da e, kendi gibi inanmayan arkadaşlarıyla bir araya gelince böyle dalgalar geçen, ondan sonra böyle kakara kikiri gülen, alay eden, yani düşünsenize bu şekilde olan bir e, insandan bahsediyoruz. Şimdi bu imani olandı. Peki o küçük münafıklık dediğim ameli nifak, yani nifak asgari deniliyor. O da amel anlamında. Evet, kişi gerçekten inanıyor, tamam. Ee, inancı tamam var. Hatta belki ibadet de ediyor. Fakat ne yapıyor? Münafıklığın bazı özellikleri var. Bunlardan birini ya da bazısını yapıyor. Nedir münafıklığın özellikleri? Bunu inceleyelim. Münafıklığın alametleri hadis-i şerifte diyor ki dört özellik vardır ki bunlar kimde bulunursa tam anlamıyla münafık olur diyor. Kim bu dört özelliklerden bir tanesi de olsa eğer ki taşıyorsa, bunu bulunduruyorsa onu bırakıncaya kadar kendisine münafıklık özelliklerinden bir özellik bulunur. Nedir bu özellikler? Konuştuğunda yalan söyler. Yalan karakterli konuşan kişi. İki, sözünde durmaz. Evet, verdiği sözden cayar yani. Üçüncüsü ne? Tartışırken ölçüsüz tartışan, orantısız tartışır. Yani tartıştığında haksızlık yapar. Dördüncüsü ne?
Verdiği sözden cayan, emanete ihanet eden, yani e, vermiş olduğu sözünde durmaz. Şimdi bu dört e, özelliği bir hadis-i şerifi paylaşıyor. Başka bir hadiste diyor ki e, münafıklığın belirtisi üçtür diyor. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisinde güvenil, kendisine güvenildiği zaman hıyanetlik eder yani. Hani emanete ihanet eder, eder. Bu iki hadis-i şerifin de zaten ortak özelliği hani söz verdiğinde sözünden döner. Hani diğer hadiste ne diyordu? Ee, ta şey yapardı, verdiği sözden cayardı, bir de e, emanete ihanet ederdi. Öbür daha detaylı açmış oluyor aslında. Ortak özelliği de oradan geliyor. Geri kalan özellikler aynı zaten. E, şimdi ayet-i kerimede bunun e, şöyle buyuruyor Allah Teala Nisa suresi yüz kırk dördüncü ayette diyor ki şüphesiz münafıklar cehennemin en altındadırlar. Yani düşünsenize, kafirler demiyor en altta. Münafıklar en altta. Neden? E çünkü kafir zaten kafirliğini belli ediyor. Zaten kafir, ben kafirim diyor zaten. İnanmadığını söylüyor. Gerek sözlü, gerek beyanıyla, hal ve hareketleriyle, hayatıyla, duruşuyla. Zaten inanmadığını söylüyor adam. Peki münafık ne yapıyor? İki yüzlük yapıyor. Yani inanmıyor ama inanıyormuş gibi görünüyor. Bu yüzden onun yeri çok fena. Allah bizi muhafaza eylesin. Yani e, imani noktada hani inanmayıp inanıyormuş gibi görünen, bu imani anlamda e, olan büyük münafıklıktı. Küçük münafıklık dediğimizde amel anlamında, yani bu dört özelliklerden biri ya da bazısını barındırıyorsa, e, emanet ihanet ediyorsa, yalan söylüyorsa, yalan karakterli konuşuyorsa, verdiği sözden cayıyorsa, tartışırken böyle haksızlık ediyorsa, ölçüsüz tartışıyorsa, bunlardan bir tanesini bile barındıran kişi münafıklık özelliklerinden bu özelliği kendinde barındırdığı için bir an önce bunu terk etmesi gerekiyor. Bir an önce kendisini törpülemesi gerekiyor, kendisini terbiye etmesi gerekiyor. Yoksa bu küçük münafıklık büyük münafıklığa doğru gider. Hatta büyük münafıklık olur. Çünkü amel ede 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 imanına ne yapar? İnancına zarar vermiş oluyor bu kimse. Ee, mesela ne yapıyor hatta bu münafık kimseler? E, gidip arkadan hadi konuşuyorlar dedik ya mesela. E, Müslümanın aleyhine konuşuyor, şahsiyetini gözetmiyor. E, davranışıyla, hal ve hareketleriyle, evet bunu zaten tamam e, kendi gibi arkadaşların yanında belli ediyor ama inanan kimselere de böyle e, arkadan konuşuyor. E, dil belası her yerde karşımıza çıkıyor. Ne kadar kötü bir hastalıktır. Hatta bununla alakalı sahabelerden biri gelip e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyordu. E, Ya Resulallah, benim ile ilgili en korktuğun şey nedir diye soruyordu. O da diyor, dilini tutuyor ve diyor ki e, bu yani Dil. Hazreti Ebubekir bile ne yapıyordu? Dilini tutup ağlıyordu. Benim başıma ne iş açılmışsa hep senin yüzünden. Allah'ın azabına götürecek olan sensin. Düşün yani sıddık olan cennette müjdelenen Ebubekir bunu diyor. O kadar ki korkuyorlardı işte. Münafıklıkla, e, münafıklıktan da korkuyorlardı sahabe. E, şey yapıyorlardı mesela e, bununla alakalı, hatta cennette müjdelenmiş olan Hazreti e, Ömer bile e, şöyle bir durum var mesela. E, Peygamber Efendimiz Huzeyfe radıyallahu anh'a şey yapıyor. Münafıkların e, isimlerinin listesini vermiş. E, Hazreti Ömer bir gün bir e, bakıyor ki Huzeyfe ölmüş birinin cenazesine katılmıyor. E, hani o katılmayınca dikkatini çekiyor Hazreti Ömer'in. E, gidip kendisine soruyor. E, hani neden katılmadığına dair. O da diyor ki Hazreti Huzeyfe, ben onun münafık olduğunu biliyordum. O yüzden katılmadım diyor. Hazreti Ömer evet çok şaşırıyor böyle, hayrete düşüyor ama korkuyor. Diyor ki o listede ben var mıyım? Benim adım da var mı? Düşünsenize Hazreti Ömer dahi nasıl korkuyor? Ağlıyor, nefsinden korkuyor çünkü. Cennet de müjdelenmiş değil mi? Ee, Hulefai Raşidin yani peygamberin e, gözüm dediği sahabe, o bile ne yapıyor? E, kalkıp korkuyor. Demiyor ki kimlerin ismi var o listede. Demiyor ki alametleri nelerdir. Yani kimseyle ilgilenmiyor. Diyor ki ben var mıyım? Benim adım da o listede var mı? Yani muazzam bir şey. Sahabe de işte münafıklıktan çok korkuyordu. Ee, Peygamber Efendimiz'e çoğu sahabe ne yapıyor? Vefat e, etmiş. E, geride kalanlar korkuyor. Düşünün yani. Oysa ki onlar Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam bizzat öğrencisi değil mi? Öğrencileri olmalarına rağmen. O yüzden ilk kendi nefsimize bunu demeliyiz. Terbiye etmeliyiz. Kendimizi. Önce kendimizi terbiye edeceğiz. Ondan sonra etrafa. Ondan sonra çevremize. Cehennemin en alt tabakasıdır diyor ayet-i kerime. Ne demek? Yani kafirler değil, münafıklar cehennemin en alt. Böyle bir şey olabilir mi? Ee, Allah bizi muhafaza eylesin. Çok ürkütücü. Ee, ve münafığa efendi demeyin diyor hadis-i şerifte. Çünkü hani o, o vasfa sahip değil. Sen nasıl böyle bir şey dersin yani? İzzet ve üstünlük o onun değil. İzzet ve üstünlük elbette ki Allah'a, Resulüne ve müminlere aittir. Fakat sen kalkıp e, haksızlık ediyorsun. Hakkı hakka vermiyorsun. Yani bunu da bu şekilde bilmiş olalım. Ee, E, hatta şöyle bir e, ayet-i kerime var. Mutaffifin suresi on dördüncü e, ayette. E, surede şöyle diyor. Kul bir hata işlediğinde kalbine siyah bir nokta konulur. Eğer bundan vazgeçer ve istiğfar ederse, tövbe ederse kalbi parlar. Eğer bu hataya tekrar dönerse kalbindeki siyah nokta artırılır. Sonunda kalbini kaplar. İşte bu durum Allah'ın hayır öyle değil, tam tersine onların kazanmakta oldukları kalplerini kaplamış, örtmüştür. Ayetinde zikretti, zikredilen kaplama bu. Yani kişi e, bakın bu küçük münafıklık dedik ya hani e, amel, ameli anlamda bu münafıklığı eğer ter, terk etmezse sonunda yapmış olduğu bu günahlar, bu yapılan günahlar kalbi karartarak iman cilasından bir şey bırakmaz. Yani ameldeydi, küçük günahtı, küçük e, münafıklıktı. Ne yapmış oldu? Bunu tekrarlaya tekrarlaya, terk etmeye etmeye, onu işleye işleye o günah ne yapmış oldu? O kalbi iyicene kararttı. Ne yapmış oldu? Bu defa büyük bir münafıklığa geçmiş oldu. E, imana zarar vermiş oldu. İmani münafıklığa geçiş yapmış oldu. E, dışarıdan inandığını söylüyor, ediyor hal ve hareketleri. Ama kalbi kararmış. Kalbi anlamda bir şey yok. İmani anlamda bir şey yok. Ne kadar tehlikeli bir duruma geldi değil mi? Oysa ki şöyle yapılsa, mesela e, bir kıvılcım düşünün. E, küçükken hemen sö- söndürülebilir. Yani böyle küçük bir kıvılcım. Oysa ki eğer o büyürse ne olur? Zorlaşır. Yani dışarıdaki mesela yangınları da düşünün böyle günümüzde ne var? Orman yangınları var böyle itfaiye, itfaiyeler böyle insanlar, araçlar böyle uçaklar yani söndüremiyorlar, baş edemiyorlar ta ki bitene kadar, kül olana kadar değil mi? Aynı kıvılcımken, küçükken sen ne yapabilirsin? Onu öldürebilirsin, onu yok edebilirsin. Söndürebilirsin o ateşi. Tedavi edebilirsin o hastalığı. Ama eğer büyürse o yangın sen söndüremezsin artık. Çok zorlaşır. Hatta imkansız hale gelir, yok eder, karartır kalbini. Tedavisi de zordur. İman gitti çünkü artık. Ne yapacaksın? O yüzden e, münafıklık özelliğinden bir tanesini taşıyorsa kişi onun üzerine yoğunlaşmalı, kendine terbiye etmeli, e, kendine söz vermeli, Rabbine söz vermeli, tövbe etmeli ve e, bir an önce o özelliği üstünden atmalı. Neydi bu özellikleri? Bir daha sayalım.
Kişi konuştuğunda yalan söyler, sözleştiğinde sözünde durmaz, söz verdiğinde sözünden döner. Yani emanete ihanet eder. Bu iki e, maddeyi birleştirecek olursak eğer, çünkü e, bazı hadisler dört diyor, bazı hadisler üç diyordu yani. E, ve dördüncü maddede tartıştığında haksızlık yapar. E, haksızlık yapar ve m, tartışması böyle çirkeftir. Çok farklıdır. O yüzden bizim bu özelliklere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bunlar mesela maalesef ki denk gelmişizdir yani. Şahsen denk geldim. Ee, tartışırken ölçüsüz tartışan, orantısız ya da vermiş olduğu sözünden dönen ya da yalan konuşan, emanete ihanet eden. Yani bu dördü neydi? Münafıklıktı. E bunlardan e, Allah bizi muhafaza eylesin. Bir an önce dediğim gibi kendimizi ne yapmamız lazım? Bunun üzerine yoğunlaşıp terbiye etmemiz gerekiyor. Bu küçük münafıklık büyük münafıklığa dönüşmeden evvel. E, son olarak toparlayalım. Büyük münafıklık ve küçük münafıklık var dedik. Biri imani, biri ameli anlamda e, olduğu için. E, biri Müslümanların yanında onları seviyormuş gibi davranıp ama yalnız kalınca ya da kendi gibi münafık arkadaşlarıyla e, kalınca onların arkasından böyle konuşuyor. E, onları da haşa Allah'a da kandırmaya çalışıyor. Oysa kendisini kandırıyor, haberi yok. Yani kişi inanmıyor aslında. Hani e, imani anlamda böyle bir inancı yok içsel olarak. Sadece dışta bunu belli etmiyor. Bu büyük münafıklıktı, imani anlamda olan münafıklıktı. Küçük münafıklık ise e, kişi evet iman ediyor, inanıyor, hatta belki de ibadetlerini de yapıyor dışta. E, fakat ne yapıyor? E, dört tane özellik vardı. E, bunlardan birini ya da birkaçını e, kendinde barındırıyordu maalesef ki. E, yalan söylemek, sözünde durmamak, emanet ihanet etmek, tartıştığında haksızlık yapmak e, ve aşırıya gitmek yani e, bu şekildeydi. Ayrıca şöyle bir şey de var. Sadece kişinin kendi şahsi terbiyesi de değildir bu aslında. Alemi de ilgilendiren bir şeydir. E, çünkü toplumu da ilgilendiren bir şey. Yani sen sadece kendinden sorumlu değilsin. E, sende olan problem, sen bunu terbiye edersen aslında toplumu da terbiye etmiş oluyorsun. E, bir, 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 bir kaç eder? Bir sürü birler eder, bir sürü binler eder, milyonlar eder. E, toplumdan da sorumluyuz. Bir de manevi boyutu da var bu işin, yani ruhsal olarak. Sen çok değerlisin yani bunu bil, parmak izin bile ne sana özel tasarlanmış değil mi? Gerisini sen düşün. Yani sen o kadar ki kıymetlisin ve çöplük değil ki yani hani bizim e, hafızamız, belleğimiz, e, bedenimiz değil mi? Her şeyi içine atalım. Yol geçen hanı değil ki orası. Her şeyi almamıza gerek yok. Her şeyi atmayalım. Çöplük değil. Tutma, biriktirme. İşe yarayacak güzel bilgileri tut.
E, önce kendi nefsime söylüyorum bunu. Sonra şu an konuştuğum için e, paylaşmak istiyorum. E, faydalı olanları tutmamız gerekiyor. İşe yarayacak olan şeyler. Video olabilir, ses kaydı olabilir, ortam olabilir, arkadaşlar olabilir, çevre, her şey olabilir, kitap olabilir, her şey olabilir. İşimize yarayan, faydalı olan, gerek dünyamıza, ahiretimize faydalı olan şeyler biriktirmemiz gerekiyor. Faydası olmayan, gerçekten de işimize yaramayacak, öylesine vakit harcama, öylesine yani hani dediğim gibi çöplük değil, öyle her şeyi harıyla gürüle böyle içine doldurmamız e, bizim zararımıza olur. E, bu şekilde burada bir noktalayalım. Kaç dakika olmuş? E, bu konuda birazcık dilden de bahsettik. Ben tam olarak dille alakalı, dilin afetleriyle ilgili e, bu konuyu e, açmadım. Dilin afetleri diye bir tane videom var. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Münafıklığı anlatırken dilden bahsettim. Şimdi eğer onu da izlerseniz daha iyi bir şekilde pekişebilir. E, faydanızadır. Hepimizin faydasınadır inşallah. E, Allah'a emanet olun. Birbirimize dua edelim. Ben sizleri Allah için çok seviyorum. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, bu sohbeti dinleyen e, ya da izleyen ne kadar kardeşlerim varsa hepsinin maddi manevi sıkıntılarının giderilmesi niyetleriyle ve senin rızan için El Fatiha.